Filistin'i gördüm düşümde ve halkını adeta mahşer yeri gibi kıyama kalkmış. Ne olacaklarını bilmiyor, şaşkınca medet umuyorlardı.
Sanki bana hiçbir şey yapmıyorsun diyorlardı.
Ümmet uyuyor mu? Neden hala gelmiyorlar diyordu.
Peygamberimiz yetimlerin başını okşayın, sevap var diyor.
Yetimlerin başını okşayın, gönüllerine işleyin.
Ben Ömer'in yetimiyim.
Ben Salahuddin'in yetimiyim. Ben İslam'ın yetimiyim.
Nerede ümmet? Neden okşamıyor başımı? Kalbim kırık, yüreğim hüzünle dolu. Terk edilmiş hissediyorum. Kimsesiz. Yine de ümidim var. Küsmedim ümmete. Kucaklayacak bir gün beni, basacak bağrına elbet. Okşayacak başımı, bitecek bu hasret.
Vuslat yakın hissediyorum. Tek kalsam da, terk edilmiş olsam da ümidimi yitirmedim. Zalime boyun eğmedim. Emanete sahip çıktım. Mescid-i Aksa'yı teslim etmek için ben artık Mehdi'yi bekliyorum.